Bilmiyorum, bir çekirge türü de. Ama korktu.
Anten, antenleri bayağı uzun ha.
Tavana mı çıkacak buradan? Antenleri uzun. Ama çok iyi çeker ha. Yurt dışındaki kanalları da çeker bu. Bunun anteni alıp bizim televizyona takmak lazım.
Peygamberimizin yediği çekirge mi acaba? Peygamberimiz çekirge yemiş ama.
Bak geri dönüyor. Oha, anteni elime değecek lan, o kadar uzun. Dur ben bunun yüzünü görürüm.